Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte QNB Finansbank'ta ek hesap kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. QNB Finansbank şubeleri ve 7/24 telefon bankacılığı yani 0850 222 0900 aracılığı ile hesabınızın kapatılmasını talep edebilirsiniz. Hesabınızın kapatılabilmesi için varsa borcunuzu ve işlem faizini ödemelisiniz. Ardından ek hesabınızın kapatılmasını talep edebilir. Borcunuz yoksa ek hesabınız kolaylıkla banka tarafından kapatılacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.